Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın ve pis yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte top açılımı yapıyoruz. Şöyle her şeyi alalım. Hadi oğlum yaparız. Ben güveniyorum kendime. Yetenek avcısı diyorum. Ve boom diyorum. Şöyle. Bakın mevcut oyuncularımıza bakın. Abi şuradan bir Messi. Çok güzel olacak ha. Siyah top gelsin boş ver yani. Siyah top. Şöyle arkadaşlar sesini kısayım. Siz oyunun sesini duymayın. O diyor. Geliyor. Geliyor. Hadi Konami hadi geliyor. Konami. Hadi Konami. Sarı top. Beyaz top pardon. Sarı dedim ya. Şimdi serbest bırak. 600 coins gelsin. Çünkü arkadaşlar şey yapacağım. Adını unuttum. Onun zaten şey oluyor. Bir şey bitiremedim ya. Pardon. O yüzden zaten bende bir Maradona olacak. Şuradan bir forvetimi patlattım. Bakalım ne gelecek. Bir Messi falan mı geliyor? Bir Messi falan mı geliyor? Git İspanya'ya oğlum, gitti. Hadi oğlum Messi. Messi, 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 Messi. Top bu kim? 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 Gamiro SF geldi. Şunları ben bir serbest bırakayım hocam. Şöyle gelsin coinslerimiz. Türk olsa bırakmayacağım. 2000'imizi bulduk. Tamam. Şöyle 2000. Şuraya girelim. Şu Maradona'yı da alalım. Şöyle çıkalım. Diego Armando Maradona. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neredesiniz? Şu GF'yi alacağım oyuna. Buraya alırsam düşürüyor. Aldım. Şuradan. Tamam, okey. Şimdi bir şunu düzelteceğim. Takımımdan antrenör diyoruz. Şunu yapsaydık ya. Ama şunu dönüştür. Maradona'ya vereceğim. Şu anda takımın en iyisi Maradona. Ben hangi takımı seçtiğimi unuttum lan. Böyle iş mi olur? Şöyle Maradona antrenman diyelim. Ve şuraya bas.
Birazcık ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle benim sesim de gidip geliyor olabilir. Şöyle ilk topumuz lütfen lütfen arkadaşlar diyorum. Konami, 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 Konami. Sen katapsın Konami. Lütfen, lütfen bak sen de Supercell gibi olma. Supercell biliyorsunuz arkadaşlar. 13 karakterle kaldık ya. 1500 bu arada ben de bugün kastım bayağı bir. 3500 kupa olduk. Hala 13 karakter var. Çıkmıyor adam. Vermiyor yani. Bunlardan da sinir oluyorum zaten diğer videolarda hep diyorum. Abi ben silip silip yüklüyorum oyuncular gelsin diye. Bir dakika. Şöyle yapabiliyor muyum? Gittim. Hadi oğlum. Bir efsanevi. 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 Durun, İngiltere gitti. İngiltere'nin efsanesi var mı? Bakıyorum. Beyaz top. Abi artık bir şey diyemiyorum yani. Versene bir şey olmuyor yani. Abi alışıkız yani. Hayır. Boşver. Kusura bakmayın. Şöyle. Bu arada birazcık suskun kaldım. Toplam oyuncu sayısı 5 oldu. Bugün 5 kişi 6 almışız. Biliyor musunuz bir günde kaç kişi alıyorum? Kanalıma abone olun, tekrar söylüyorum. Ona bu arada enfes bir video var. Lütfen. Arkadaşlar yine söylüyorum, şu Görkem Brawl Stars'ı geçelim. 80 90. Hadi. Şimdi nasıl yapacağız? Ah, iki tane daha var. 2 2. Başta mıydı? Aynen. Hadi hocam. Lütfen lütfen. Bakmama challenge mı yapsak? Yetenek avcısına girelim. Varsa alıştırma yapacak yok mu? Maalesef. Şöyle. Hadi hocam. Lütfen lütfen lütfen. Hadi hadi ver. Ver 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 ver. Lay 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 lay. Bayern Münih dedi. Siyah top, siyah top, siyah top. Beyaz top mu? Abi sen nasıl bir şeysin ya? Mutlu bile değilim ya.
Böyle yapıyoruz. Gelin bir maç atalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Sesini kıstım yani. Şöyle klasman gireceğim. Ankara Gücüm Türkiye yazmış. Arkadaşımız Türk. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte görüşürüz.